Merhaba çocuklar. Bugün Türkçe dersimizden serbest okuma etkinliği yapacağız. Evet, kitabımızın sayfa iki yüz yirmi beşte bulunan Güler Yüze ve Gülmeye Dair adlı serbest okuma etkinliği yapacağız. Bu metni birkaç kez okuyalım. iki yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi altıyı. Daha sonra bu etkinlikle ilgili sorularımız var. O soruları deftere yazarak cevaplayalım. Daha sonra bittiğinde yine sayfa iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz ve iki yüz otuzu yaparak temamızı bitirelim. Yani tema değerlendirme çalışmamız var orada. Bitirelim ve yeni temamız olan bilim ve teknoloji temasına geçelim inşallah. Evet, şimdi bu soruları defterimize yazıyoruz. Cevaplayarak tekrar bize bildiriyorsunuz. Kolay gelsin.